Merhaba tavşanlarım. Bugün sizlerle Blox Fruits'te Ghoul ırkı nasıl alınır detaylı bir şekilde anlatacağım. Eğer gece gibi karanlık ve güçlü bir ırk istiyorsanız Ghoul tam size göre. Hazırsanız başlayalım. Birinci adım: Ghoul Mask'ı al. Ghoul ırkını elde etmek için ilk olarak Cursed Ship adasına gitmeniz gerekiyor. Bu adaya level bin ve üzeriyseniz erişebilirsiniz. Geminin içinde El Perro isimli bir N P C var. Bu N P C size Ghoul Mask satıyor. Fiyatı elli ektoplazm. Ektoplazmı Cursed Ship içinde düşmanları keserek toplayabilirsiniz. İkinci adım: Ghoul ırkı için gerekenler. Ghoul Mask'ı satın aldıktan sonra ırkı alabilmeniz için şu iki şartı sağlamanız gerekiyor. En az level bin olmalısınız. Envanterinizde Hellfire Torch bulunmalı. Üçüncü adım: Hellfire Torch nasıl alınır? Hellfire Torch Cursed Captain adlı boss'tan düşer. Bu boss Cursed Ship'te sadece gece saatlerinde ve düşük bir ihtimalle ortaya çıkar. Cursed Captain'ı kestiğinizde Hellfire Torch elde edebilirsiniz. Tabi şansınız varsa. Dördüncü adım: ırkı dönüştürmek. Tüm şartlar hazırsa, yani Ghoul Mask, Hellfire Torch ve level bin, artık Experiment N P C'sine gidip Ghoul ırkına dönüşebilirsiniz. Experiment N P C'si Haunted Castle adasında bulunuyor. Ve işte bu kadar. Artık bir Ghoul ırkı sahibisiniz. Ghoul ırkı özellikle P V P'de hız ve can yenilemesi sayesinde oldukça avantajlı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki rehberde görüşmek üzere. Hoşça kalın.